Oo. Bu pozu vermesi için bütün gece onunla oynadım. Oh. Tatlı değil mi?
Hı.
Bu fotoğrafı nereye assak? Bu odada yer yok. Şu duvar. Oraya asalım mı? O duvarda annenin fotoğrafları var. Bir fotoğrafı kaldırsak olur mu? Güzel. Oh. <laughs>
Artık karar ver. Hangimizi istiyorsun söyle. Ichcha mı? Yoksa Tapasya mı? Seni biri sevse, sana sarılsa buna asla tahammül edemem. Kesinlikle izin veremem böyle bir şeye.
O gün Ichcha geldi ve onun önünde bunları söyledin. Ama o bebeğimizi emziriyordu. En azından bir teşekkür edebilirdin. Teşekkür etmeyeceksen de bu meseleyi boş verseydin. Hem Ichcha da senden özür diliyor. O yüzden uzatmanın manası neydi?
Şu eski bebek nereye kayboldu bilmiyorum. O bebek olmadan Muku uyuyamıyor. Ben de ona yeni bir bebek aldım.
Güzel değil mi? Ah, mükemmel. Harika. Güzel değil mi? Mükemmel. Çok güzel. Güzel oldu değil mi?
Ne oldu?
Bir şey yok. Düşünüyordum da hayatımıza çocuk girdikten sonra her şey nasıl değişiyor, değil mi? Düne kadar bu odanın duvarlarında benim fotoğraflarım vardı. <laughs> Kafanı nereye çevirsen beni görürdün. Ama bugün, bugün aynı fotoğraflar ayaklarının altında. Bugün fotoğrafları kaldırdın. Yarın da beni kalbinden çıkaracaksın, değil mi?
Bazen iki bebeğim olduğunu hissediyorum. Biri orada, bir aylık. Diğeri ise altı aylık. Hayatım, saadetim, rüyalarım sadece senin. Sadece senin. Nasıl kalbimden çıkarırım? Kalbim parçalanır o zaman. Evime gelip bana ilk defa sorduğunda söyledim, seni seviyorum. Bugün, aylar sonra seni daha da çok seviyorum.
Gerçekten mi?
Doğru söylüyorum. Gerçekten. Bir daha asla bunu söylemeyeceksin.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।